Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar otuz bir Ağustos haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve İkizler Burcu'ndayım. Ay burcu, yükselen burcu ve güneş burcu ikizler olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım otuz bir Ağustos haftasında sizleri bekleyen enerjiler nelermiş? Evet. Sevgili İkizler Burcu. Arkadaşlar bu hafta sizi bir şehir dışı yolculuğu bekliyor ya da şehir dışından gelen, e, uzun yoldan gelen birini karşılayabilirsiniz. E, yoğunluğunuz bu şekilde başlayacak ve e, böyle çok sevgi dolu hissettiğiniz bir hafta olacak sizler için. E, özlediğiniz, dokunmak istediğiniz, tutku dolu bir hafta olacak. Ve bu özlediğiniz kişiye de kavuşup e, hasret gidereceksiniz olarak görüyorum arkadaşlar. Özellikle İkizler Burcu'nda e, sevdiği, aklındaki kişi, hayatındaki kişi, tutkuyla dokunmak istediği kişi bir şehir dışındaysa, e, yolda, yol durumunuzda biraz mesafe varsa kesin ve net bir şekilde arkadaşlar ya o gelecek ya siz gideceksiniz ama bu hasret bu hafta vuslata erecek olarak gösteriyor kartlarımız. Hem bir görüşme, hem sevip sevildiğinizi hissetme, hem de böyle e, çok güzel bir hafta sizleri bekliyor. Bakalım aklınızdaki kişinin enerjilerinde neler varmış sevgili arkadaşlar. Hemen kartlarımızı çekelim. Evet. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin enerjisinde e, İmparatoriçe kartı verdi. Aklınızdaki kişinin de e, aslında kendisini ve sizi, e, yani kendisini daha doğrusu çok güçlü hissettiğini görüyorum. Aynı zamanda sizdeki yerini, değerini çok net biliyor olarak söyleyebilirim. E, tabii ki İmparatoriçe e, gücünde demek, hani ben burada e, erkek ya da kadın ayırmıyorum arkadaşlar. E, beni dinlediğinize göre enerji olarak siz o durumu algılayın. E, yalnız burada tabii ki denge olarak da hani böyle bir iki ileri bir geri gidip geldiği bir durum da e, var. Hani böyle önümü göremiyorum, gitmek istiyorum, e, ben de dokunmak istiyorum ama e, bir durumdan dolayı da size bir kızgınlık besliyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Çünkü e, hayatınızdaki kişi de olabilir bu.
E, çünkü arkadaşlar burada bir de soğuk enerji var. Hani ben bir kılıcımı çektim, ya sizden bir beklentisi var ya da artık çok uzun zamandır görüşmediğinize dair bir durum var ve birbirinizi göremediğinizden artık bu özlem, bu hasret biraz can acıtmaya ve belki de bu şekilde bir soğuk enerji göndererek sizi kendisine bir an önce çekme mücadelesi olarak da yorumlayabilirim. Ee, bir tarafı umursamıyormuş gibi yansıyor. Ee, ama dışarıya sizi çok fazla aksettirmediğini söyleyebilirim. Etrafındaki insanlara sizi anlatmıyor. Yalnız kalbi de yüreği de kişiliği de tamamıyla e, sizinle olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Bakalım enerji kartlarımız neler söyleyecek? Sizin enerjiniz ve tabii ki karşı tarafın enerjisine. Arkadaşlar sizin enerjinize baktığım zaman zaten siz böyle dedim yani böyle aşk, sevgi, tutku dolu bir hafta geçireceksiniz ve bunu bir an önce kavuşmak adına ne yapmanız gerekiyorsa bunu yapacaksınız. Çünkü buna ihtiyacınız var. Ben şöyle hissediyorum ki arkadaşlar sizinle sevgili İkizler Burcu e, aklınızdaki hayatınızdaki kişi arasında bir özlem, bir hasret var. Çünkü bu hasretten dolayı e, siz kalbinizi sıkışmış olarak hissediyorsunuz ve benim sıkışan kalbimi benim artık kafesten çıkarmam gerekiyor ki ben bir rahata ereyim e, diyeceksiniz ve bunu başaracaksınız sevgili arkadaşlar. Bereketli, çiçekli e, ve romantizmi doya doya yaşayacağınız bir hafta sizleri bekliyor sevgili İkizler Burcu. E, aklınızdaki kişinin enerjisine baktığımda da arkadaşlar o da benim hayatıma bu hafta güneş doğdu diyecek. Her ne kadar iki ileri bir geri durumları yaşasa da ve her ne kadar sizin için e, bir soğuk enerji verme gayreti içerisinde olsa da bir kişiden fikir alacak arkadaşlar aklınızdaki kişi ve bu aldığı fikir ona da çok iyi gelecek ve sizi bu hafta çok güzel bir hafta bekliyor olarak gösteriyor kartlarımız. Peki bakalım biz yine de bu hafta için sizler adına bir sorayım, kartlarımız ben ne yapmalıyım kısmında size nasıl tavsiyelerde bulunacak. Arkadaşlar kartlarınız diyor ki senin zafere ulaşacağın, istediğine kavuşacağın bir hafta bu hafta. Bununla ilgili iki ileri bir geri düşünceye sakın kendini kaptırma. Olmayacak şeyleri, olumsuzlukları e, kafanda kurgulama. Çünkü sen zaten bu hafta istediğin zafere ya da istediğin kişiye kavuşacaksın. E, ve o zafer kupanı kaldıracaksın diyor arkadaşlar. Çok muhakeme yapıyorsunuz. Muhakeme yapmanızı kartını size tavsiye etmiyor. Çünkü ancak bu seni yorar. Senin hayatında aslında bu hafta pek de bir olumsuzluk yok olarak gösteriyor. Peki aşkta çok güzel olan İkizler Burcu'nu maddiyatta bu hafta neler bekliyormuş bir bakalım.
Arkadaşlar bu hafta siz böyle bir aşka kapılıp sevgili İkizler Burcu maddiyatı, işi ya da eğitimi biraz e, aralayacaksınız olarak gösteriyor kartlarımız. Ama e, her ne kadar çabuk toparlanırsanız tabii ki bu sizin için o kadar iyi olacak. E, çünkü lüks içinde yaşamayı seviyorsunuz ya da bir şeyleri başarmak istiyorsunuz. O zaman bu umursamazlığı bir kenara koyup da e, işinize atılmanız gerekiyor ve bu hafta iş ya da eğitim konusunda sizleri bir zafer bekliyor sevgili arkadaşlar. Ya uzun süredir üzerinde çalıştığınız bir durumu başaracaksınız, başarıya ulaştıracaksınız ve bunun tebriğini e, bir üst statüden e, alacaksınız olarak da görünüyor. Peki bakalım İkizler Burcu'na mavi destemiz neler söyleyecek? Ve hemen mesajımı alayım. Ve tabii ki aşk kartı. Arkadaşlar sevgililer kartıyla e, mavi destem size diyor ki yakın ilişkiler kararlarına dikkatli tart, iyi sağlık. Sağlığınıza da biraz önem çekiyor sevgili arkadaşlar kartınız. Ve melek mesajımız diyor ki tebrikler, planların mükemmel işledi ve senin parıldama zamanın geldi. Parlak fikirler sana kendilerini sunacaklar ve başarı neredeyse garanti olacak. Etrafını çevreleyenlerin güvenilir olduklarını bilerek kendini açık ve dürüst olarak ifade et. Beklenmedik olasılıklara da açık ol dedi size melek mesajınız. Ve aşk kartımız diyor ki arkadaşlar cazibeni kullan. İlk içinize doğan doğrudur. Ön yargılara güvenin. Duyguları yüceltin. Seksi oldukça daha da çok seksiliği çekeceksiniz. Gerçek aşk detaylarda gizlidir. Hemen umutsuz olmayın. Gerektiğinde hayır demek lazım. Sadece kendiniz olun. Aşk doğallığı severmiş sevgili arkadaşlar. Ve arkadaşlar otuz bir Ağustos haftası için İkizler Burcu'na da kartlarımız bunları söyletti bize. Aldım, kabul ettim değerli arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Benden bireysel danışmanlık isterseniz de videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.